Yıkama demlikleri burnunuzun içine koyuyorsunuz, böyle akıtıyorsunuz burnunuzu.
Buyurun.
Heh. Böyle burun yıkama demlikleri var kardeşim. Burun yıkama demlikleri var. Burnunuzu buradan böyle sokuyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. İçinden hop yıkayıp çıkıyor.
Bu da çok benziyor ama. Böyle küçük oluyor.
Bu aynısı aynısı zaten, ben onun için getirdim bunu. Bu demleme, çay demleme şey değil ha. Çay demleme şeyin adam burnuna soktu demeyin. Bu onun için göstermek için de.
Olsun yani geçecekse evimizdekini de sokarız, ne olacak yani?
Evet.
Ha?
Evet, onunla da ola.
Ha, burnumuzun içine yeter ki geçsin.
Doğru, onunla da ola.
O kadar illet bir şey ki gerçekten öyle. Onun baş ağrısı da çekilmez.
Evet.
Hani geçmesi için de hani dediler ya biraz önce işte benimki geçti, benimki önemli olan e, iyi tedavi olmak ama. Yani tamam rahatlatıyor ama geçiyor işte. Onları sürekli yaparsanız yaparsanız geçiyor. Yani o burnu hiç tıkamamak lazım.
Sabırla devam edeceksiniz.
Sabırla devam etmek gerekiyor.
Her gün tıkandığı zaman hemen açacaksınız. Sinüsleri havalandırmasını sağlarsanız hiç korkmayın. Yani bu buharı, şimdi bu yapacağımızı sabırla devam edeceksiniz. O havalandırma hep sağlandığı zaman, güzel nefes aldığınız zaman bir süre sonra o tedavi olacak.
Hı hı. İşte o tedavisi.
Bir süre sonra geçecek. Bir süre sonra burnunuzun akmaya başladığını görecek.
Yani hep açık bırakmak çok önemli.
Hep açık bırakacaksınız.
Hiç tıkı, yani aklınız orada olacak.
Evet.
Bana öyle dedi Feridun Bey de, Selam Bey de, ikisi de aynı şeyi söyledi. Hep aklın orada olacak, hiç tıkamayacaksın.
Şimdi ılınmış ılınmış adaçaylı tuzlu karbonatlı karışımı, tuzlu karbonatlı karışımı bir şişenin içine koyuyoruz.
Hiç. Islak saçla dışarı çıkmayacaksın.
Ondan sonra ne yapacağınızı gösterelim biz size. Bir de bir başka bir tasın içine de alalım bunu. Fazlasını.
Ne vereyim mi?
Damlalığımız da burada. Şimdi bakın bir kardeşimiz var. Kendisi dalgıç olduğu için nefes şeylerini çok iyi biliyor. Onun üstünde göstereceğiz. O gayet güzel yapabiliyor. Sizler de bunu yapabilirseniz bu çok güzel bir şey. İyi dikkat ediniz. Şimdi bir burun deliğini kapatıp şu deliğini bir burun deliğinden akıtıp
Ha. Ama bir şey söyleyeceğim. Ağzınızı açacaksınız. Önce bir. Ağzı açmadan olmuyor. Değil mi? Evet. Ağzı açmadan olmuyor. Mutlaka ağzını açacaksın yani. Burnun deliğini kapatıp böyle yapıp böyle yapınca olmuyor. A- ağzını açmazsan buradan buraya geçmiyor.
bitti mi?
Bitti.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bitti. Yani bu, ağzın kapalı burnuna yap olmuyor.
Şimdi Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca damdan düşmüş.
Buraya geçmiyor.
Herkes ambulans, hastane, doktor filan derken demiş bırakın her şeyi, bana bir tane damdan düşen bilin, bulun.
Ambulans var mıymış? Bulun.
Şimdi Serap Hanım da kendisi bunu geçirdiği için, çok bildiği için dayanamıyor, anlatıyor. Halbuki biz söyleyeceğiz biraz sonra.
Ay aynen. Bir de kurtuldum ya. O yüzden şükürler olsun.
Biraz sonra söyleyeceğiz. Dur bismillahirrahmanirrahim ya bir dur ya bir dur.
Her zaman da olabilirim tabii. Her an olabilirim. Ama kurtuldum, uzun zamandan beri yok.
Şimdi bak nasıl yapıldığını şunu tut abi, uygulamalı gösterelim.
Darısı başımıza.
Bunu dediğim gibi bu karışımı böyle bir demliğin içine koyup Onunla da aynı burnunuzun içine böyle sokup onunla da akıtabiliyorsunuz. Onunla da oluyor ama bu plastiklerde daha kolay oluyor. Yurt dışında bunun özel eczanelerde satılan sinüs yıkama demlikleri var. Böyle bunun porselende yapılıyor ama o biraz daha burun kısmı değişik. Ama bu plastik şişede çok rahat oluyor. Hadi abi bir yap da bir göster bize bakalım. Hafif eğil şöyle, eğil abi. Ha. Kafayı da eğil şöyle biraz. Ha. Ha. Harika, harika yapıyorsun abi. Çok teşekkür ederim sana.
Harika bir şey.
Bütün ne olduğunu şimdi size göstereceğim. Çok güzel bir şekilde yıkayıp boşaltıyor bak. Anladınız değil mi olayı? Bir burun deliğinden giriyor, bir burun deliğinden çıkıyor. Abi çok teşekkür ederim.
Mesela kapatın ağzınızı, o mekanizma çalışmıyor.
Ben şimdi şurada hemen bir kağıt peçete ver abimize.
O zaman olmuyor. Olmuyor.
Neden? Hava olmadığı için olmaz. Şimdi kardeşlerim ne abimiz? Bu burun deliğinden püskürttü. Buraya gitti, buralara girdi, çıktı, buraları temizledi, buraya girdi, buralara girdi, çıktı, temizledi. Şu arkadan döndü, buradan akıyor. Akarken de bu taraftan da yapacağız, buraları da temizleyecek. Anladınız mı olayı? Bu, bu çocuklarınızı yatmadan önce bunu yaptırın, geniz akıntısı olmayacak. Ama çocuklarınıza bunu biraz zor yaptırırsınız. Yapmazlar, korkarlar, ağ, ağlarlar, zırlanırlar.
Yakıyor, yakıyor. İstemiyor.
Şimdi şöyle yapalım, şunları bir kaldıralım. Abi seni birazcık şöyle geriye doğru alalım. Biraz özür dilerim.
Soru, soru da sormak isteyen seyircilerimiz var.
Sen şöyle otur. Şunu geriye alalım. Çocuklarınıza oyun şeklinde şunu yapabilirseniz daha da iyi olur. Gel ablacığım sen de gösterelim bakalım gel. Bacaklarını şu tarafa doğru, başını bu çocuklarınıza. Kendinize bir çay kaşığı koyabilirsiniz. Çünkü tuz oranı fazla olduğunu biraz yakıyor, şikayet ediyorlar. O zaman kızarlar size, yaptırmazlar. Biz diyoruz ki yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz. Bunun içine bir çay kaşığı kadar karbonat. Bunun içine şöyle üç dört tutam da ada çayı. Kaynamakta olan suya attık ada çayı. Bunu yaklaşık bir dakika kaynatacağız, bir dakika demleyeceğiz, süzeceğiz. Şimdi herkesin evinde şöyle plastik kolonya şişeleri vardır. Plastik. Bunun içine dolduracağız. Ondan sonra da şimdi bir burada ılık, ılık, katiyen sıcak değil.
Sıcak sıcak değil tabii. Ilıdıktan sonra.
Ağzınıza sağlık.
Ilıdıktan sonra.
Ben onu halledeceğim şimdi. Katiyen sıcak olmaz.
Sıcak olmaz, doğru.
Sıcak olmaz. Sıcak olursa olmaz. Sıkıntı olur. Siz evde çocuklarınıza böyle yapamayabilirsiniz. Biz size göstereceğiz nasıl yapılacağını ama çocuklarınıza şöyle bir damlalıkla yapacaksınız bunu. Şimdi biz değişik bir şekilde göstereceğiz. Yeter ki şöyle evinize bir kolonya ya da eczanelerde satılan böyle sinüs yıkama diye bir plastikler vardır ama buna gerek yok. Pahalı bir şey gerek yok. Siz bu kolonya şişesiyle de onu gayet rahat yapabilirsiniz. Şimdi bunu ne yaptık? Tuzlu, Karbonatlı suyu kaynatıyoruz. Bir dakika kaynayacak, bir dakika demlenecek. Bunu sıcak değil, ılık bir vaziyette, sıcak değil.
Ilık bir vaziyette.
Bekleyeceğiz, soğuyacak, ılık bir vaziyette. Şimdi burun yıkama, sinüs yıkama diye bir işlem yapacağız. Bu çok basit, çok etkili, çok faydalı bir yöntem.
Kapatayım mı altını kaynadı?
Yurt dışında, yurt dışında böyle çok güzel demlikler satılıyor. Semra koyacaktı buraya.
Şunu kapatayım mı?
Kapat kapat.
Tamam.
Demlikler satılıyor. Ne demliği? Burun yıkama demliği. Bizim de vardı burada bir demliğimiz. Semra nerede o? Neyse. Böyle güzel demliğimiz ol, demlikler oluyor. Burun